Evet arkadaşlar, bu benim yeni favorim. Bu kızın sivilceler var ve böyle bıyıkları olmuş. Adı Wednesday. Şimdi bunun güzel bir kıyafetlerini ya da güzel bir makyajlarını nasıl ben bilmiyorum. Bu favori. Hadi şimdi başlayalım. Evet işte şimdi kesiyoruz arkadaşlar. Ama dur, kesmeden önce şunu yapacağım. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bakalım hangisi çıkacak. Buradaki çıktı. Yani kırmızı epic çıktı. Şimdi bakalım keselim. Kestik. Şimdi içine bakacağız. Açılmadı, bir bakalım. Evet arkadaşlar, kestik. Şimdi bakalım. Vay canına. Arkadaşlar bu çıktı. Tırnak şeysi. Şimdi bakalım ne çıkmış. Nice yazıyor. Yani tırnak gibi bir şeyler işte. <clears throat> Şimdi kestik.
Ne çıkacak? Ne çıkacak? Bilmem.
<laughs> Evet, bakıyoruz. Tırnak şeysi ve bu çıktı arkadaşlar. Yani bunu şöyle falan yapıyoruz. Hani bu da yani bu pek olarak bilmiyorum hadi neyse. İşte bunlar çıktı. Kızımızı buradan çıkaralım. Evet. Bıyıkları çok kötü. Bunları devamlarıyla yapacağız. Şimdi kızımızı burada çıkardık. Bayağı sivilceli bir de bıyıklı. Şimdi buna bakalım. Make up bakacağız. Keselim. Kestik arkadaşlar. Make up yazıyor. Yani eşya demekmiş. Buraya yapışmış. Yırtıldı mı neyse.
Şimdi kızımızın yüzümüzü. Evet, kızımızın yüzümüzü bundan sıkacağız. Cerove çıktı. Şimdi sıkıyoruz. Bak geldi bir tane. Bir tanesi yeter. Şimdi sürüyoruz. Sivilceler için. Sivilceler için. Evet oldu. Şimdi sürmemize gerek kalmadı. Şimdi sıktık. Güzel. Şimdiki pakete bakalım. Bu dudak şeysi. Şimdi keselim. Evet. Bir kere daha keselim.
Bu aralarını etlerini almak için şöyle.
Evet, güzel dudağı geldi. Ama bu güzelleşince lazım. Evet, bunu alıyoruz. Şimdi sıra bunda. <clears throat> Arkadaşlar, en önemli sürpriz. En önemli sürpriz bam bam bam. En önemli sürprizimiz neymiş acaba? Arkadaşlar çok tatlı çıktı. Ve karşınızda çok tatlı bir sevimli bir kızımız.
Roblox kızı.
Roblox kızı arkadaşlar. Saçları var. Çok sevimli. Çok güzel olmuş. Çok tatlı tokası var. Kıyafetleri falan. Ayakkabısı. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi diğerdeki şeye geçelim. Bunlar var arkadaşlar. Şimdi bunu alalım. Bakalım hayırın içinden ne çıktı. Bakayım. Arkadaşlar içinden gözle şey çıktı, düştü yere. Birisi de burada. Saç. Evet arkadaşlar, bunu en son yapıştıracağız. Şimdi buna bakalım. Aldık.
Kızımız çıkmış. Kendisi. Bakalım başka ne var. Bu küçük paket var. Şimdi bakalım. Açayım şu quiz. Evet. Kıyafeti çıkmış arkadaşlar. Çok severim. Ve arkadaşlar bunun içinden bitti yok.
Yapıştırmaya geliyoruz.
Çok severim. Şimdi kızının bunları çıkartacağız. Ve birincisi çıktı. İkincisi çıktı. Üçüncüsü zor çıkıyor. Üçüncüsünü çıkartalım. Dördüncüsünü çıkartalım. Ay kızımızın canı çok acıdı. Birazcık bundan sıkalım. Bıyıkları kalmış sadece. Sıkalım. Evet. Aa, bir şey bak. Bu bir sıktığımız şey işte. Şimdi sürelim acıyan yerlerine bıyığını. Şimdi çıkacak kolayca. Almamız için şu varmış. Evet, bunu çıkartalım. Çıktı, zor çıktı. Parçacığını çıkartalım. Ve bunu çıkartalım. Kızımız. Şimdi dudağını falan yapıştıracağız. Güzel olacak. Şimdi ilk yeniden sıkalım. Acıyan yerlerine. Evet. Şimdi dudağını takıyoruz. Evet arkadaşlar, dudağını yapıştıracağız. Ama şimdi dudağını yapıştırırız. Sonrasında şu parçacıklarını yapıştıracağız. İlk yapıştıracağız.
Evet arkadaşlar. Kahverengili dudak. Normal kırmızı diye boyamış. Evet, şimdi arkadaşlar bunun güzel olmuş bu bir. Şimdiki diğerine bakalım. Evet arkadaşlar, yaptım veya gösteriyorum. Çok tatlı oldu. O parçaları olan böyle. Bu. Şimdi diğerlerini göstereyim. Çok tatlı olmuş. Çok güzel. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama 5000 like atın. Ve görüşürüz. Sizi çok seviyorum.